1998 yılında Soğanlı bölgesinde kurulan Bursa Hayvanat Bahçesi'nin açılışının 24. yıl dönümü kutlandı. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından 1998 yılında inşa edilen Bursa Hayvanat Bahçesi 24 yıldır 206 bin metrekare alanda faaliyetlerine devam ediyor.
Bursa Büyükşehir Belediye'mizin hayvanat bahçesi 206.600 metrekarelik alanda çok sayısız bitki örtüsü ve 135 tür ve 1034 hayvandan oluşan hayvanat bahçemizin sakinleriyle Bursalılarımıza hizmet vermeye gayret etmekteyiz.
Yılda yaklaşık 1 milyon ziyaretçi ağırlayan hayvanat bahçesine 2022 Ekim ayı sonu itibarıyla 700 bin kişi ziyarette bulundu.
Ve çocuklarımıza çevreyi korumanın, doğanın önemini ve hayvanlara olan sevgilerini arttırabilmeleri için birçok programlar düzenlemekteyiz. Biz Bursalıları daha sık bir şekilde hayvanat bahçemizi ziyaret etmeye davet ediyoruz.